Öldüm bro.
Avoid it or just
G G. Merhabalar, bugün Ling oynayacağım. Yeni bir kostüm geldi. Aslında planda Ling oynamak yoktu ama kostümü görünce hemen videosunu patlatalım dedim.
another word for splendid.
Ee, kostüm hakkında iki kelam edeyim bilmiyorum. Diğer kostümleri tercih ederim büyük ihtimalle ben oynarken. Yani güzel, ultisi, ultisindeki efektleri falan hoş. Bu rengi sevenler için eyvallah ama diğer kostümler benim için daha ön planda olacaklar gibi. Ama fena değil. Böyle. Şimdi oyunumuza bakalım. İzninizle şu karşının aldığı spellere bir bakmak gerekiyor. Kagura'da infaz var. Brody ormancı, diğeri can ve misilleme. Tamam. Oynayalım. Bu bugünkü...
Is another word for splendid.
Dur şimdi bekle. Mid'in farmını mı alsam buraya mı alsam acaba? Dur şurayı keselim. Bunun karşısında kim var? Oo, misillemeli Gatot. Bu tabi ölmez burada.
I will take it.
Biraz uğraşırsa belki ama. Tam güzel. Çıksa. Ölmeseydim be. Ne anladık? Harbiden ne anladık yani? Buradan bir yüz altın almam yok mu?
Is another word for
Seri vur. Çok güzel.
not bad.
Direkt base atıp bir şey yemek açacağım. Aslında onu çalabilir. Çaldı mı?
Don't know
Çaldı galiba. Güzel. İyi oyunda attığına göre çalmış. Çok dikkat edemedim ama.
Not bad.
Aşağıya doğru yanaşmamamız lazım. Kaplumbağa bu tarafta. Bir tur kaplumbağaya ihtiyacımız var.
One spot.
Hemen şu item bir bitsin. Galiba Kagura ölü artık. Kaplumbağa var aslında. Çarp. <gasps>
One thing.
Güzel. Buraya gel. Gel buna. Tek başına sen hayırdır ya.
Never.
Ha? Safın mafın da yok. Fisken de yok. Ne yaşıyorsun oğlum? Hayabusan, Hayabusa diyorum. Haylusun yokken yanında girilir mi o kaplumbağaya? Gençler oynayabilir miyiz? Oynarız.
Avoid it or just
Heh, vur vur. Vur biraz mutlu ol. Giremem oraya ona göre. Dikkat.
I shall regain.
Dikkat. Düz vurup birazcık enerjimi doldurmam lazım. O arada da ultim gelir belki.
There's never a final.
Ya sen niye kaşınıyorsun? Ne oldu? Yani zorla kendini öldürmekte iyisin yani, helal olsun. Güzel, o da düştü. Gel kaplumbağaya. Gel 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 gel. Canavar abi şey yapacağım ya. Saldırı hızı daha çok hoşuma gidiyor bu çarda. O yüzden bu itemi çıkacağım.
One fatal blow is more.
Brody'yi bir tur daha kesebilir miyiz? Bak kardeş, buff'ım yok, şeyim yok, çarpım yok, sakın. Sakın kavga çıkar. Oo.
I
Hey, adam ulti atsa oynayacak ha.
I
Güzel. Nasıl killer onda kalıyor ya? Çık aman diyeyim. Ee, aynen o çocuk öldü. Onu oradan kaçıramayız.
avoid it.
Tamam, buff'ımızı alalım. Düz vuruşta kesersek daha iyi. Gel. Gel gel. E. Sonra. Tamam sonra. He. Şunu bir kessene ne olur ya.
There's no
Allah aşkına şu şunu bir kes. Ne oldu? Allah'ım bu Hylos'lara delirmemek elde değil ya.
one fatal blow.
Güzel. Abo ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Çık hemen oradan.
Not bad.
Lan Hylos'cular. Oğlum Allah size akıl fikir versin lan. <laughs> Harbi diyorum bak. Ya ne diyeyim ki, böyle ölümsüz sanıyorlar kendilerini. Geliyorlar her yere. Her yere girecekler abi. Her yere o burunlarını sokacaklar. O gazap mıdır nedir o yeteneğin adı? Onu her yere illa atacaklar ya. Aşırı sinir bozucu bir çar. Kardeş galiba benim buraya geldiğimi anladı o. Sesi kastı eleman.
Nothing feels better than blade.
Şunu alalım. Hmm. Çaldı mı? Yine öldün. Oğlum ölme pahasına niye giriyorsun? Ben çıkarım oradan. Bay bay. Geldi bağımlı. Kardeş çık oradan. Üf sal.
Another word not bad.
Sal beni. Deli. Güzel. İlk item bitti. Eee, bitmez savaş. İkisi yer değiştiriyor genelde bu item. Aslında kritik de çıkılabilir ama bu itemi bir yapalım, sonrasında düşünürüz. Kaplumbağa var. Kolay bir maç olacak gibi durmuyor. Takım çok pasif.
One sword reflects one's
Gidebilir miyim acaba? Gidemem. Direkt Aurora'ya fokus atayım dedim de. Fiskesi varmış elemanın. Bunu alabilirsin aslında. Alma gibi bir taraftar.
I don't
Alma taraftarı değil. Ay neredesin? Burada. Gel artık. <clears throat> Çarpım yine yok. Oo, Nata bir tur daha düştü. Adam ilk defa düşmüş lan. Bir tur daha diyorum da. Sal be oğlum ya. beş asist oyna. Bıktım ya. Güzel. Pat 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 pat. Bunu aldık mı? Aldık. Çok iyi abi. Ee, altı asiste zirvede miyim? Aynen. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Neden şaşıralım?
never a final.
Çünkü biz bu dünyaya asist almak için gelmişiz. Keserler mi o çocuğu?
Not bad.
Oo, aynı yere attım bir tane daha.
I
İmkansızları başarıyorum. Kardeş gitsek kesebilir miyiz o adamı?
bad.
Lan!
One little blow.
Güzel. Kanka güzel hareket de. Yani peşi var. Adamlar gözükmüyor. Zeus sen bu hareketleri seviyorsun ha. Nasıl gelek oraya bro? Yani orada değiliz ki. Adamların arkası dolu.
I shall begin.
Girsem direkt devam etsem öleceğim. Etmesem adamı satıyoruz gibi gözüküyor bu sefer de. Ultime daha var. Şurayı itebilirim.
One sword reflects one's thought. There's never a final
Seni kesmem lazım evlat.
Online.
Ya yanlış yere bastım. Direkt basıp basıp çıkacaktım iki turla da. O dikenin olmadığı yere gittik ya. Işınların olmadığı yere gittik. Kesti mi? Çok iyi. Evet, uzayacak.
either.
Belli oldu maç. Buff almamız lazım. Önceliğimiz buff abi.
Alone is another word for splendid.
Tamam. Hmm. Oynayabilir miyim acaba oraya?
Reflects one's thought.
Gerek yok buna basmaya.
Çok güzel. Öl. Penta atacağım, salar mısın? Penta atacağım, salar mısın? Teşekkür ederim. Çok sağ ol, var ol. Eyvallah. Normalde böyle durumlarda genel çalıyorlar da o yüzden dedim salar mısın diye. Al. Bu senin hakkın, al. Vur lan. Olmuyor. Buff'lar, lane'ler hiçbiri. Oo.
One fatal blow more than
Buff'ı al. Onu da alamazsın. Şu kuleyi açabilir miyim? Açamam. Burayı itelim. Penta attık da oyunu koparmadık daha. Ha. Kaybetme riskimiz var.
fortune.
Bu arada Penta'ya da anca bu kadar sevinilmezdi herhalde. Niye sevinmedim lan hiç? Ama belliydi yani geldi ya. Çok bariz belliydi.
Nothing feels better than playing with blade.
Hasardan devam etmem lazım. Ver bir tane zırh delme. Buff'ımız bitti ama üzerimizdeki buff'ımız değil. Aha kes onu ya. Şunları bir kesin bro.
Not bad. I
Hih.
I deserve.
Ee, adam direkt yok ediyor abi. Demek ki full build olsa tek atacak. Hmm. Ona bir şey yapmamız lazım o zaman. Diğer item Athena çıkarız gibi duruyor ama bilmiyorum. Karar veririz birazdan. Şimdi şu ulti gelmeye yakın bir yere bir daha bir oynayalım. Şu Brody'yi kesebilir miyim acaba? Tanklaşmış mı? Tanklaşmış tabii. Gelecek mi o Brody? Ölmemeleri gerekiyor bizimkilerin. Ee, ne yapacağız böyle? Böyle sıkıntı. Aha, hata yaptı. Öldün öldün. Nereye kaçıyorsun? Gel W bastırma bana. Peşinden de kovalatma. Valla zırh delmeden sonra aslında var ya, savunma değil yine saldırıya ihtiyacım var benim ya. Bir tane saldırı hızına ihtiyacım var. Şu Aurora nerede? Bunu kesemem lan değil mi? Neyi kesiyorum? Çok güzel. Çok vurur. Çok vurur. Lord. Lord, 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 Lord. Biri benimle Lord'a gelir mi be?
Nothing feels better than playing with
He? Abo. Görmedim o adamı. Ulti de yok ki. Hiçbir şey yok. Gençler, Lord almamız lazımdı. Hey.
avoid it. Not bad.
Ruhlar aleminden bilmem kim bilmem kim.
Take it.
Buff yok.
Valla dediğim gibi bir tur daha saldırı itemi yapacağım.
Alone is another word.
Böyle pıt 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 kesmemiz gerekiyor bunları. Savunma falan istemiyorum ben. Ne çıkalım? Fantom olabilir. Fırtına olabilir.
Fortune favors the bold.
Fantom yapayım mı lan? Ver lan fantom. Hiç denemedim bu çarda ama. Fırtına mı yapayım? Abi arkasında Aurora falan da var.
I shall I deserve.
O yüzden korkuyorum gitmeye. Aslında birileri aşağı dönmüşse şuna girebiliriz de. Yine de bir görüş almamızda fayda var. Hallet o işini ata. Aha, kes bunu.
Avoided or
Abo. Oğlum öldük lan. Güzel. Sattırdık bu arada.
not bad.
<laughs> Bitti mi? Tutabilir mi Gatot?
Not bad.
Tek farmut. Oğlum misillemesi varsa tutar o adama. Ben diyeyim.
One fatal blow.
Mucize lazım ama. Girmemeliydi şu an. Hata yaptı. G G. Geç. Evet, bir de bu kostümle penta atayım dedim. Bununla girdim. <laughs> Şaka yapıyorum. Aa, alma onu, dur. Son vuruşlar önemli. Son vuruşlar önemli gençler. Sipperlerde iki saflaştır, bir misilleme, bir fiske. Anladım abi.
Not bad.
Biraz vuralım.
I don't know people.
Tamam. Gel buraya. Şunu keselim. Ormancıları kim? Hayabusa.
Alone another word.
Ama be. Döndük ama umarım keseriz. Bu da, bu da ölür, bu da ölür, bu da ölür. Bu da ölür. Öldü, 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 öldü. Vurma, vurma, vurma. Çok güzel. G G. Oyun başı ikide iki atmaya gelmişiz kardeş. Pardon, penta değil de. Güzel, tamamdır. Hemen şöyle red buff'a geçelim. Çok fazla bir şey istemiyorum. Ufacık böyle beyni olan adam gelmiş olsa kafi. Bu kadar. Şurayı alalım. Oyunda puan kasmak o kadar basit ki. Böyle günde yirmi otuz maç oynayan adamlar canavar gibi puan kasıyorlar. Yani puana göre oyunculuk değerlendiremiyorsun artık. Değişik bir hal aldı oyun. Gece kalkıp free free kasanlar falan var.
One fatal
Bakıyorum adamların oranlarına. doksan beş oranları falan var. Reisler var ya oyunda bayağı. Kim var bunun karşısında?
Fortune bold.
Oo, bu ölmez ki. Benim buff'a geçmişler bu arada.
Turtle resurrecting soon.
Direkt şu ultiyi patlatacağım. Hey. Kendine gel. Bir rahatsız. Öldün mü? <laughs> Aklıma şey geldi lan. Beni kovalayan şu bağımlı vardı ya, Change. Instagram'da videosu vardı hatta. Buraya kadar kovaladı kendi base'inden ya. Ruh hastası. Geldim.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Cici. Üzgünüm bro. Yani gördüm ama biraz geç mi gördüm diyeyim. Yani ama buff alıyordum sonuç olarak, gelemezdim. Buradan birazcık daha oynayıp buradan altın mı alsak? Oynasana buraya.
Alone is strength.
Oyna oyna oyna. Buranın bütün altınını alırız. Go. Vur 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 vur. Oh, akıyor maşallah yine. Oh.
Begins what I
Abi şunun verdiği tadı oyunda başka hiçbir şey vermiyor, yemin ediyorum ya. Dur bekle. Ama şundan büyümesini bekliyorum.
avoid it
Aşağı gitmemiz lazım.
or
Aslında ama Alice ölür mü ya? Bro. O kadar da hasarın yok gibi sanki be.
I
Aynen. Saldırın koçlar. Bum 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 bum. Ey kötü yerde kaldım ey. Çık oradan. Fiskesi yok değil mi? Misillemesi vardı zaten. Dönemem oraya bir daha ya. Buff'ım da bitiyor. Bunu alabilir miyim sapasağlam şekilde? Vay canına. Hanabi. Buff basmaya geliyor. Koçum. Sen bir gaza mı geldin?
Man's sword reflects his thought.
Girmişler mi oraya? Ee, ilk işim Hanabi'yi kesmek. Biraz fazla gaza gelmiş o. Aslında pençeyi harcamayacağım ya. Dur dur düz vuruş yapalım birazcık. Şu yükümüzü toplayalım. Güzel. Öldün öldün. Öldün bro.
Avoid it or look and take it.
G G. Hu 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 hu. Ölebilirim. Dikkatli olmam gerek. Çık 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 çık. Şu çocuğu kesmeliyiz ya. Bro geleceğim ona da. Pek de gelebilecek gibi değilim. Enerjim sıfır. Safı mı vardı onun? Ona bir saf. Bu da benim gibi deli.
Not bad. I shall.
Üzgünüm. <laughs> Üzgünüm ama dodge'lamak zorundaydım. Birazcık üzüldüm sana. Ama yapacak da bir şey yok.
Not bad.
Bye bye.
There's never a final
Ölmeyeyim ya. Hemen şımarıyorum var ya, yemin ediyorum. Hemen şımarıyorum. Bu arada ben Alice için şey çıkacaktım ya. Esaret yapılıyor gerçi de. Ben de çıksam iyi olabilirdi. Hatta hemen yapalım. Şunun küçüğünü. Unuttum onu yapmayı ya. Konuşmaya dalınca erken oyunda yap yapmam lazımdı aslında. Onu yaptıktan sonra canavar avcısını çıkmak daha mantıklıydı. Az önce mesela fırtına yapmıştım ya. Onun yerine bu el bu item olacak. Kardeş.
one's thought.
Bay bay.
You have slain an enemy.
Neden şu çara? Abi anlamadığım şey Hanabi. Hem de saf almış. Hem de Ling varken saf almış. Oğlum kafayı mı yediniz lan? Nasıl kaçacaksın? Neyle kaçacaksın? <gasps> Ya. <laughs> on bir canını da çaldırmayayım ya. Neyse. Az önce kırptığım yere, yerde karnım guruldadı. O yüzden kırptım. Bu da gereksiz bir bilgi olarak hafızanızda kalsın. Ver bakalım bu itemi.
Shall begin what I
Biraz daha ciddi oynamam lazım. Yine cıvıyorum bu arada.
Not bad.
Ama tahmin edin kimin buff'ı bitmiş? Tahmin edin bakayım kimin buff'ı bitmiş?
One fatal blow is more than enough.
Uçmam lazım. Hey. Change var. Direkt buff'ı alır. Almış mı? Yo, benim buff'ı aldı az önce değil mi? Ne yapıyorsun Change?
Alone,
Ne yapıyorsun oğlum ya?
splendid.
Niye bedavadan attırıyorsun ki? O değil de harbi eziliyoruz mu şu an? Ben mi yanlış anlıyorum acaba bu oyunu? Alo.
Not bad, not bad.
Bir an bile durmamam lazım. Kaplumbağa. Gir o kaplumbağaya.
A final mission.
Gir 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 gir. Alırız alırız. Pat pat alırız bunu. Hadi gel çal. Hadi. Hadi gel çal da gör.
Our turret has been destroyed.
Hmm.
Slain the turtle.
Öldüm bro, öldüm.
Turret is under attack. You have slain an enemy.
Bay bay.
Your team destroyed a turret.
Ulti attı mı o?
One fatal blow.
Düz vuruş atmam lazım birazcık enerjimi doldurmak için. Döneceğim oraya. Güzel. Yukarıya oynayabilirim.
I shall gain. I deserve.
Kaşınıyorsun. Çıkmalıyım.
One
Yengeç ve üzerine buff.
one
<laughs> Buff bitti ya, şu bufflar var ya öyle anlarda bitiyor ki çıldırıyorum ya. Harbi diyorum bak.
More than enough.
Hep kritik yerlerde bitiyor. Ne hikmetse bana kasıtlı yapıyorlar herhalde. Kritik lazım şu an. Şu Change'e karşı Ling oynamak çok keyifli abi. Harbi diyorum bak.
Never a final mission.
Çok baskı kuramadık ama. Neyse gidem de bir tur Change kesem.
Nothing feels better.
Çık oradan. Güzel, o da düştü.
Has been slain.
Ma redleri var.
Alone.
Kendi redimle uğraşmayayım, bunu alayım direkt.
Splendid.
Kes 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 kes.
Our turret has been destroyed.
Seni keseyim bari öyle öleyim. Bari seni keseyim öyle öleyim. Evet geliyorum gençler, bekleyin. Aha.
Not bad.
Eee kardeş. Hani benim saçmam da basmam da saçmaydı bu arada buna. Ama bunun bana girmesi daha saçmaydı yani. Ne yapıyorsun?
Alone.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Not bad.
You have slain an enemy.
Ne yapıyorsun?
Double kill.
Atlas'ın ne yaptığını anlayan var mı?
One sword.
Hii, ula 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 oğlum adama girecektik. Kaçtı o ya. Bro salayım bunu sana. Teşekkür ederim. Ne kadar centilmen bir alfa ya. Ne kadar centilmen bir alfa. Alabilir miyiz burayı? Canına bile okuruz ey yavrum ey. Şu kritik bitebilir mi artık? Kardeş gelirsen ölürsün ona göre. No. No. <laughs> Nereye gitti? Ha, ulti attı sandım, atmamış. Lord'a girsenize kanka. Hadi Lord'a girin. Heh. Canlarım.
Understood.
Canlarım. Şunu tamamlayalım. Bu itemin verdiği özellik. Aha geliyorlar. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Aha yiyordu az daha. Hayırdır oğlum?
There's no.
Az daha yiyordu harbiden. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Hih, ekmek?
Not bad. One
Aa şey yapmış. Doğru rüzgarı mı yapmış? <laughs> Vallahi yapmış. Bu arada bez atamam. Vallahi bez atamam. Hih, yanlış bastım.
favors the
E, tuttular. Bu oyun uzadı ki. Change Hanabi ne? Bu oyunun late'ini nasıl kazanacağız biz? Hii. Vallahi biz bu oyunun late'ini nasıl kazanacağız lan?
There's never a final mission.
Abo. Gençler saldırın, çullanın.
Not bad.
Killing spree. Double kill. Mega kill. Double kill.
Bu arada adamı kestik yedik lan. G G.
Not bad.
G G. Bitti değil mi?
One sword one's thought.
Şey gider misin minyon? Ee, evet ben fazla vaktinizi almayayım. Oyun zaten bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni atar mısınız? Çok sağ olun attığınız için. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Ama atın yine de. Teşekkürler. Yarınki yayında ve videoda görüşmek üzere. Yayın kapanışı gibi yaptım ya. Yayın açıyorum gençler. Akşam saat sekiz dokuz gibi. D-Live'dayım. Gelin. Tilt olmalarımı izleyin. Orada daha iyi kuduruyorum canlı yayında. Video gibi değil, daha keyifli geçiyor. <laughs> Görüşürüz. Hasara bakıp kapatayım. Allah'a emanet olun.